Ramazan olacak. Zaten hangi Ramazan'da güneş tutulması olursa, aynı Ramazan'ın içinde yarısında ay tutulması olursa, bu dünya kuruldu kurulalı astrolojide böyle bir şey olmamış. Nasıl ki kıyamete yakın güneş batıdan doğması hiç olmamış. Bunda o zaman olacak. Ramazan ayında hem güneş hem ay aynı anda tutulması harikulade bir olay olarak olduğu zaman, bir de Ramazan'da gökten bir nara geldiği zaman, bütün dünyanın her yerinde aynı anda işitildiği zaman, işte o Ramazan'ın devamında Hac ayında Mina'da Arap kabileleri birbirinden savaşa girecek. Hac gününde kan gövdeyi götürdüğü zaman Mina'nın yokuşundan aşağı Harem-i Şerif'e, Kabe'ye doğru kanlar cesetleri sürükleyecek. İşte o haçtan sonra, o haçtan sonraki Muharrem ayında Aşure gününde gecesinde Hazreti Mehdi Mekke'de Hacer-i Esved'le Makam İbrahim arasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını açacak. Çok büyük olaylara önümüzdeki günler, seneler gebedir. Biz bunu görürüz, göremeyiz. İman etmişiz, asker yetiştireceğiz. Talebe yetiştireceğiz. Ehl-i sünnet alim yetiştireceğiz. Ümmet yetiştireceğiz. Cemaat yetiştireceğiz. Ve onlar, biz Mahmud Efendi Hazretlerimizin menbaından efendim içen insanlarız. Ondan beslenen, onun rabıtasıyla maneviyata ulaşan insanlarız. O da benim nispetim Mehdi'ye ulaşacak vaat ettiğine göre,